Biraz bekle. Önce kendi ses kartımızı tasarlayalım. Sonra diğer videoya geçeriz. Desteklerinden dolayı PCBWay'e teşekkür ederim. Ben 5 adet sipariş vermiştim. 10 tane göndermişler. Ufak parçaların lehimlemesi zor olduğu için stencil ve krem lehim kullanarak devre kartım üzerindeki lehim yapacağım yere krem lehimi aktarıyorum. Kart üzerine komponentleri lehimledikten sonra voltaj girişi, butonlar ve hoparlörün bağlanacağı pin header'ları lehimliyorum.
I keep waiting for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends, I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun. You should
Bütün lehimleme işlemi bittikten sonra tiner yardımıyla kart üzerindeki lehim ve pasta kalıntılarını temizliyorum.
be here with me. No wasting time, yeah, you've been on my mind. Don't overthink it, you were there from the start when my heart became yours.
Kartımız tamamlandığına göre sıra ses dosyalarını atmaya geldi. Bunun için kartımı USB şeklindeki programcıya takıp bilgisayardan istediğim ses dosyalarını kart üzerinde bulunan entegreme yüklüyorum.
Say we're over. You should be here with me. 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 Here with me.
Şimdi teste geçelim. Breadboard'uma şöyle bir hazırlık yaptım. Daha önceden hazırladığımız kartımızı breadboard'umuza yerleştiriyorum. Enerji bağlantılarını yapıyorum. Bu arada 2.9 volt ile 5 volt arasında bu kartı besleyebiliriz. Hoparlör girişimi yapıyorum. Şimdi birinci tuşuma basıyorum. Şimdi ikinci tuşuma. Şimdi 3'e.
I keep waiting for you to call. I'm thinking that I'm Gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends, I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun.
Şimdi ikisini aynı anda basıyorum.
You should be here with me.
Gördüğünüz gibi istediğiniz melodiyi, şarkıyı, ses dosyasını bu kartın içine atıp istediğiniz gibi projenizde kullanabilirsiniz. Kullanımı kolay, programlaması kolay ve çok az bir komponentle bu işleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada sadece butona basıp çektiğimde şarkı çalıyor arkadaşlar ama bunu değiştirebiliriz. Bir butona birden farklı senaryo ekleyebiliriz. Yani butona basılı kaldığım süre boyunca şarkı çalsın veya butona basıp elimi çektiğimde şarkı çalsın gibi senaryolar ekleyebiliriz. Aynı zamanda bir butona birden fazla şarkı da yükleyebiliriz. İşte bir kere bastım birinci şarkı, iki sefer bastım ikinci şarkı, üçüncüye bastım üçüncü şarkı gibi atamalarda da bulunabiliriz. Böyle bir işi bu kadar az komponentle yapmak bence güzel. Bu projenin yapımında, testlerinde bize destek veren PCBWay'e de buradan teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Şimdilik kullandığım ses entegresinin ismini veremiyorum arkadaşlar ama internette ses entegresi olarak arattığınızda karşınıza ilk çıkan entegrelerden biri diyebilirim. Fazla zamanınızı almadan kanalımda ara ara bazı çekilişler yapacağım. Bu çekilişleri kaçırmamak için kanala abone olabilirsiniz ve bana destek olmanız için de videoyu beğenebilirsiniz deyip bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hoşça kalın. Şimdi videoyu geçebilirsiniz.